Evet, T on X'in içindeyiz. Araba nasıl hareket ediyor? Start stop'a bastığımız zaman burada hazır yazacak. Bir de aksesuar modu var tabii. Onda araba hareket etmiyor. Onda yani normal arabanın kontağı gibi. Burada da vites seçicimizden D'yi alıyoruz. Park freni indiriyoruz ve harekete hazırız. Kör nokta uyarısı falan hepsi var. Buraya böyle bir ekran açtık. Şimdi güneşten görünmüyordur ama böyle müzik veriyor alttan, böyle rahatlatıcı gibi. Konfor biraz sert ama tabii o yol tutuşuna pozitif bir etki eder. Şu an motor sesi olmadığı için hafiften lastik sesi geliyor. Yok, çok da sert değil ama tabii yumuşak değil. Tam böyle ayarında gibi yani. Böyle bir basayım. Allahu Ekber. seksen. Kendi rejenerasyonla şarjını geri dolduruyor. Yol sesi de artmadı. Gayet güzel bir yol sesi var. Ama yol tutuşunu gerçekten güzel diyorlar. Bir bakayım. Evet. Böyle baktığın zaman hissediliyor. Yani istediğin zaman güç var, istediğin zaman sakin, ekonomik şekilde gidebiliyorsun. Togg T on X testimiz de böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.